Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Ben Manisa Endüstri Temizlik Makineleri Erkan Mutlu. Kendi işini kurmak isteyenler biz buradayız arkadaşlar, yardımcı oluyoruz. Çünkü asgari ücretle geçinmek bayağı zor bu ülkede. Ne yapmamız lazım? Ek gelirler yaratmamız lazım. Bunun için koltuk yıkama işini kurabilirsiniz. Ekstra iş 5'ten sonra ya da hafta sonları kendinize bir koltuk takımı çıkarsanız bu ek gelirdir. Yani bir ailenize, evinize bir katkıdır. Bunun için size bir set yaptım arkadaşlar. Bir tane 4 motorlu EDV 723 Pro koltuk yıkama makinemiz. 3600 çekim gücü, bir püskürtme vardır. Bunun yanında ne veriyoruz? Bir de Alp buharlı makinemiz. Yani bu Chester modellerde detaylı koltuk yıkamalarda Alp buharlı makinesi full aparat da geliyor. Yanında polisaj makinemizi veriyoruz. Bu set almak isteyenler arkadaşlar sadece bu aya özel 35.000 TL bizimle irtibata geçebilirsiniz. Herkese Manisa Endüstri Temizlik Makineleri beklerim. Bu fırsattan siz de yararlanın. Bizi takipte kalın.